Bu ne biçim dersten herkese merhabalar. Bugün sizlerle teknoloji ve tasarım dersi için sınav çalışması yapacağız. Sınavlardaki soruları çözeceğiz. Hocam bize soruları mı veriyorsunuz? Hayır. Çözümleri anlatırken biraz da konuyu özetliyorum sadece. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci sorumuz, insanların gereksinimlerine, ihtiyaçlarına uygun yardımcı araç ve aletlerin yapılması, üretilmesi için gerekli olan yetenek ve bilgidir. Yukarıdaki tanımda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelir demiş. İnsanların gereksinimleri ve ihtiyaçları varsa buna uygun araç gereç yapan disiplin, konu diyelim buna. Biz bunun için hepsine teknoloji diyebiliyoruz. Çünkü o çözümün nasıl ortaya çıkarıldığını, herhangi bir şeyin nasıl üretildiğini, kısacası üretebilme becerisini tanımlayan şey teknoloji. Teknoloji çok daha genel bir tanımıyla bakıldığı zaman aslında yeni araç gereçler, yeni çözümler üreten bir bilim dalı olarak ele alınabilir. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi akıllı ürünlerin faydalarından biri değildir? Dünyanın öteki ucunda gerçekleşen bir olaydan anında haberimiz olmaktadır. Doğru, akıllı ürünler bunu sağlıyor. Teknoloji sayesinde ulaşım ileri seviyeye çıkmış, kolaylaşmıştır. Hay hay. Bazı akıllı ürünler ulaşımı çok hızlandırıyor. Sağlık alanında hastalıkların erken teşhisi sağlanmaktadır. Evet, tıpta kullanılan akıllı ürünler bunda bize yardımcı oluyor. Sosyal paylaşım siteleri, online oyunlar, akıllı cep telefonlarıyla bireylerde bağımlılık artmıştır. D birleşik. Evet, bu işin zararı arkadaşlar. Ne yazık ki akıllı ürünlerin olumsuz bir etkisi var. İnsanları bağımlı hale getirmesi. Galiba beynimizin ödül merkezini tetikliyor bu akıllı ürünler. Biz onları kullandıkça kendimizi ödüllendirmiş gibi hissediyoruz. üç. Aşağıdakilerden hangisi buluş sahibi olarak adlandırılır? Buluş yapan insanlara genelde mucit denir. Bilim insanı bilimle uğraşan insanlara, kaşif keşif yapanlara, teknikere teknik bir iş yapan insanlara denir. dört. Keşif var olan gezegen, yıldız veya kara parçasının fark edilmesidir. Keşif yapan kişiye aşağıda hangisi denir? Az önce söylemiştik, keşif yapan kişiye kaşif deniyor. beş. Bilim ve teknolojinin ekonomik ve toplumsal yarar sağlayacak şekilde yenilenmesine nokta nokta denir. Cümlede başı bakan yer hangisi gelir? Burada bilim ve teknolojinin yenilenmesi diyor bakın. Burada bir yenilenme işi varsa arkadaşlar cevap taktiği inovasyon. altı. Teknolojinin amacı aşağıdakilerden hangisi değildir? Hayatı kolaylaştırmak evet teknolojinin amacıdır. İş gücü ve maliyet tasarrufu sağlamak kesinlikle teknoloji sayesinde iş gücü, maliyet, hatta zamandan da tasarruf edebiliyoruz. Kalite verimliliği arttırmak doğru. Teknoloji geliştikçe ürünlerin kalitesi verimliliği artar. Teknoloji olan bağımlılığı arttırmak teknolojinin amacı değil. Genelde teknoloji bağımlılığını insanlar böyle akıllı cihaz, akıllı ürün bağımlılığıyla karıştırırlar, ekran bağımlılığıyla karıştırırlar. Siz karıştırmayın. yedi. Aşağıdakilerden hangisi buluşa örnek değildir? Amerika kıtası, kağıt, telefon, ampul. Bu ampul, kağıt, telefon hepsi ilk bulunduğunda eşsiz benzersiz bir yenilik olduğu için buluştur. Ama Amerika kıtası keşiftir. Amerigo Vespucci keşfediyor. Ondan önce Kristof Kolomb keşfediyor. Bu keşif, diğerleri buluş. sekiz. Birinci sanayi devriminin en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi birinci sanayi devrimi, devrimi bu İngiltere'de ortaya çıkan, tekstil fabrikalarıyla, kömür madenleriyle ortaya çıkan bir şey. Orada en çok kullanılan şey arkadaşlar su ve buhar gücü. Elektrik ikinci sanayi devrimiyle biraz daha öne çıkıyor. Karanlık fabrikalar birinci sanayi devriminden önceki fabrikalar aslında. Çünkü akşam çalışamıyorsunuz orada, elektrik yok, ışık yok. Dijital teknolojiler ise üçüncü ve dördüncü sanayi devriminde çok kullanılıyor. Dediğimiz gibi birinci sanayi devriminin en önemli özelliği su ve buhar gücü.
dokuz. Hangisi tasarım alanlarından biridir diyor. Çevre, mimari ve çevre tasarımı, teknik, bilim, yöntem. Adını da vermiş zaten, mimari ve çevre tasarımı. Diğer ikisi neydi? Endüstriyel tasarım ve grafik tasarım. Hangisi endüstriyel tasarım ürünlerinden biri değildir? Endüstriyel tasarım ürünü demek arkadaşlar bir somut bir ürün demek. Makine, teknolojik ürünler. Bunu düzeltelim. Bundan şey demeye çalışmış hocanız. Elektronik ürün demeye çalışmış. Afiş, beyaz eşya. Bakın burada beyaz eşya ürün, diğerleri ürün dışında şeyler. Biz makineleri doğrudan ürün demiyoruz. Ne makinesi olduğuna bağlı. O yüzden buradaki endüstriyel tasarım beyaz eşyalar. on bir. Hangisi grafik tasarım içerisinde yer alır? Broşür, peyzaj, bina, mekan tasarımı. Grafik tasarım içerisinde diyorsa arkadaşlar broşür. Çünkü basılı ve yazılı okunabilen şeyler grafik tasarım işi. Hangisi Ar Ge çalışmalarına en fazla yatırım yapan ülkelerden değildir? Almanya, Güney Kore, Japonya, İspanya. Biliyorsunuz en gelişmiş ülkeler arasında şu üç ülke var zaten, sanayisiyle gelişmiş. Zaten şu Ar Ge ne demek? Araştırma, geliştirme demek. İspanya'yı biz pek sanayisi değil de turizmiyle falan tanırız, futbolla tanırız. İspanya'nın özelliği turizm ve sporda belki öne çıkması. on üçüncü soru. Bir ürünün tümü veya bir parçası üzerindeki süslemenin çizgi, şekil, biçim, renk, doku, malzeme veya estetik gibi insan duyularıyla algılanan çeşitli unsur ve özelliklerin oluşturduğu bütüne nokta nokta denir. Boş bırakılan yerine gelecek. Dikkat ederseniz sanki tasarım ilkelerini vermiş. O yüzden bunun cevabı tasarım olacak. Şimdi bilim zaten herhangi bir konuda gerçekliği araştırmak. Noktayı biz belli belirsiz iz diye tanımlarız. Mucit, buluş yapan kişi deniyor. O zaman bu sorunun cevabı tasarım. Hangisi tasarım elemanlarından biri değildir? Renk, nokta, çizgi, ilke. Hatırlayın ne vardı? Çizgi, şekil, doku, renk, boyut, ışık, gölge gibi tasarım elemanları vardı. Burada bu üç arkadaş eleman gibi duruyor ama ilke kavramı burada yanlış olan kavram. Değildir yani. on beş. Yukarıdaki resimdeki çizgi çeşitleri sırasıyla haşlakları hangisi demiş. Bu çizgiye yakından bakalım. Bu üsttekine helezon deniyor. Arabaların helezon yayları var ya. Helezonları kestiriyorlar. Alttaki de spiral. Bu sadece bir bilgi. Birçok çizgi çeşidi var. O yüzden bunun doğru cevabı helezon ve spiral. Hangisi tasarım elemanlarından dokuya, dokulu bir yüzeye örnektir? Ağaç kabuğu, yaprak, timsah derisi, D hepsi. Evet, hepsi. Çünkü her canlı ve cansızın kendine has bir dokusu var. on yedi. Hangisi tasarım elemanlarından biridir? Oran orantı, düzen, eleman, puantilizm. Burada biz zaten size asla düzen, eleman, puantilizm diye bir şey öğretmiyoruz. Oran orantıyı, diğer adıyla boyutu duymuşsunuzdur veya duyacaksınız. on sekiz. Dördüncü sanayi devriminin en önemli özelliği nedir? Dördüncü sanayi devrimi Endüstri dört sıfır diye geçiyor. Endüstri dört sıfırda en önemli şey arkadaşlar rüzgar türbinleri. Dördüncü sanayi devriminde güneş, rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanılıyor. Bunun dışında yapay zeka, akıllı ürünler, nesnelerin interneti gibi kavramların da üretime entegre edilmesine Endüstri dört sıfır deniyor. Aslında en önemli özelliği bunun nesnelerin interneti ve yapay zekadır. Ama biz bunu şimdilik böyle bırakalım. Evet. Türkiye aşağıdaki sanayi devrimleri hangisi yer alır? Bir bakalım şu sanayi devrimlerine. Birinci sanayi devrimi bin yedi yüz seksen dörtte mekanik dokuma tezgahı, su ve buhar gücünün kullanılmasıymış. O andan başladığını düşünülüyor. İkinci sanayi devrimi Endüstri iki sıfır yani. Üretimde elektriğin kullanması, elektrik enerjisi seri üretimine başlanmasıymış. Üçüncü sanayi devrimi işte mantıksal denetleyiciler, programlamalar, elektronik gibi şeylerin otomasyonda kullanımı. on birde mi iki bin onda mı ne Almanya'da bir fuarda Endüstri dört sıfır lafı geçiyor. Oradan bu Endüstri dört sıfır devam ediyor. Türkiye arkadaşlar üçüncü ve dördüncü endüstri dönemlerini yaşıyor.
Yani ikide bir çok bulunamadık ama üç ve dörtte bulunuyoruz. Şu an daha çok dörde yatırım yapıyor şirketler. yirminci soru, hangisi teknolojinin zararlarından biri değildir diyor. İnsanları tembelleştirmiş, hazıra alıştırır. Kimyasal silahlar teknoloji sayesinde üretilmektedir. Hmm. Aradığımız ürünlere daha az ulaşabiliriz. Küresel ısınma. Bu soru da çok şey bir soru. Yani teknoloji zaten bunlar demek değil de aslında. Burada bakın üç kavram olumsuz, bir tanesi olumlu, demek ki o değil. Küresel ısınma, silahlar, savaş, insanların tembelleşmesi falan bunlar zarar, zararsa üçüncü de olan şey aslında bir yarar. Bakın ürünlere daha az ulaşmak bir yarar. O zaman bu cevap bu. yirmi bir. Zihnimizde oluşturduğumuz biçim veya şekle tasarım denir demiş. Aslında var olan ancak var olduğu bilinmeyen bir şeyin bulunması, bu keşif zaten. İnsanların bir amaç için kullandığı tüm araç gereç ve makinelerin üretilmesi için kullanılan yöntem teknikler gelişmeler bütününe teknoloji deniyor arkadaşlar. Biz teknoloji ısrarla bilgi birikimidir, yöntem tekniktir diyoruz. Var olan bir durumun yeni fark edilmesine buluş denir diyebiliriz. Aslında ben demem. Ben bunu şey yaparım. Eşsiz, benzersiz yeniliklere hop nokta nokta denir. Çözüm, buluş. Bu kadar. Ben bu soruyu böyle düzeltirim. Daha önce var olmayan bir ürünü insan zekasıyla çalışması için bilerek ortaya çıkmasıdır. Şimdi bunu aslında icat demeni isteyecekler de. Arkadaşlar icat eşittir buluş zaten. Yani icatın Türkçesi buluş. O yüzden ben niye Arapça kelime kullanayım ki? Buraya buluş yazarım. Ben olsam bu soruda icatı kafa karıştırmak için veririm. yirmi iki. Eşleştirelim bakalım. Bir işi yapmak için kullandığımız nesnelerdir. Eskiyebilirler ancak tükenmezler. Hmm, araç gereç sorusu bu. Arkadaşlar araçlar tükenmez, gereçler tükenir. O zaman bu üçtür. Örneğin makas bir araçtır. Siz makası kullanınca makas tükenmez. Fare bir araçtır. Fareyi kullanınca fare tükenmiyor. Tasarım yapılacak projenin ilk çizimi denir. Buna taslak deniyor. İlk çizim taslak. Araçlarla bir araya gelerek işin yapımında fayda sağlayan ve tükenebilen kaynaklardır. Bu gereç. Örneğin pil bir gereçtir, tükenir. Kağıt bir gereçtir, tükenir. Zımba bir araçken zımba teli gereçtir diyebiliriz. Hazırlanan taslağın kağıt, karton ve naylon gibi malzeme yardımıyla gerçek görünümüne yakın biçimde fiziksel olarak oluşturmasıdır. Maket diyor bu. Çünkü kağıt, karton diyor, naylon diyor. Biraz daha kolay bulunan malzemelerle yapılmak maket. Son olarak tasarımın, ger- tasarımın gerçek ölçü, boyut, renk, doku ve özellikleri yapılan ilk ürün model olur arkadaşlar. Modeller birebirdir. Oyuncak arabanız varsa arkasını çevirin. İşte o model mesela bir bölü elli yazar, bir bölü yetmiş yazar, bir bölü otuz beş yazar. Ne o? Kaçta kaç küçültüldüğünü gösteriyor. Birebir aynıdır. yirmi üç. Aşağıda çizim verilen üç boyutlu şeklin üç görünüşünü önden, yandan, üstten çiziniz diyor. O zaman hemen paint. Şimdi neydi üç görünüş? Biz yedinci sınıfta üç görünüş öğretiyoruz ki sekizde perspektif kolay öğrenin diye. Ön görünüşü burası demiş, ön yüzü burası demiş. Şimdi bakın burası bir dikdörtgen değil mi? Şöyle bir dikdörtgen. Yanında biraz daha küçük bir dikdörtgen var. Bu nesnenin ön görünüşü. Böyle görülüyor. Renklerini boyayalım biraz daha şey olsun. Burası önse burası yan olmaz mı? Değil mi? Şöyle gösterelim. Evet, burası yan değil mi?
Hatta şöyle üst oluyor. Yandan bakalım. Bakın şu dikdörtgenin hizasında tam şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Öndeki o dikdörtgen kırmızı kareye görüyorum. Mavi dikdörtgen var. O da arkası şöyle gözüküyor. Boyayalım bunu. Arkadaki mavi, öndeki kırmızı. Üste geldik. Şimdi üstten bakıyorum. Önce mavi çizelim. Şöyle mavi var. Önünde biraz daha ince. Önünde biraz daha ince kırmızı var. Hemen boyayalım. Evet. Şimdi size çok kısa bir yol göstereyim. Eğer böyle üç görünüş sorusunda ölçüleri denk getirmek istiyorsanız yapacağınız şey şu. Yeşille gösterelim. Ön görünüş çiziyorsunuz. Sonra ön görünüşten böyle çizgiler çıkarın. Böylece neyi nereye çizeceğinizi anlayabilirsiniz. Bu kılavuz çizgilerini kullanın. yirmi dört. Işığın cisimlere çarpıp yansıyarak görme duyumuzu bıraktığı etkiye denir. Tanım verilen tasarım elemanı. Işıkla oluşan şey arkadaşlar renk. Şu an bakın beyaz ışık altında bu renk görüyorsunuz ortamı. Sarı ışık olsa farklı olur. Kırmızı olsa farklı olur. Bizim rengi görmemizi sağlayan şey ışığın yansıması. Siyah ışık olsa hiçbir şey göremiyoruz. Karanlık diyoruz. yirmi beş. Hangisi tasarım ilkelerinden biri değildir? Tasarım ilkesi diyor. Tasarım ilkesi. Yani yani hatırlayın. Çizgi, şekil, renk, doku, ışık, gölge, boyut gibi şeyler bu tasarım elemanları kısmına giriyor. Diğerleri tasarım ilkeleri. yirmi altı. Öğelerin yatay ve dikey materyale eşit ağırlıkta dağıtılmasıdır. Formal ve informal olarak ikiye ayrılır. Belki şöyle öğrenmişsinizdir. Simetrik ve asimetrik olarak ikiye ayrılır diyor. Arkadaşlar bu denge. Eğer biz bir düzlem üzerinde yatay dikey düzlemi düzenli kullanmışsak, dengeli kullanmışsak, ortalı kullanmışsak buna denge deniyor. Dağıtmışsak asimetrik denge deniyor. Simetrik denge, asimetrik denge kavramları böyle. Yukarıda araştırma yöntemlerinin temel aşamaları yanlış sırayla verilmiştir. Hangi iki aşamayı yer değiştirirsek doğru bir sıralama yapmış oluruz. Mantık kuralım. Problemi görmeden nasıl tanımlayabilirim? O yüzden bununla bu yer değiştirecek. Önce problemi görürsünüz, sonra tanımlarsınız. Yani problemi görmüyorum, tanımlayabiliyorum. Böyle bir şey yok. O zaman bir ve ikiyi yer değiştirip soru çözüyoruz. yirmi sekiz. Yaşam alanlarının doğaya ve insana uyumlu halde nasıl yapılacağının gösterimidir. Açıklaması verilen tasarım türü hangisidir? Bakın yaşam alanı diyor, doğa diyor. Yani çevre tasarımı. Yapılar deseydi, mekanlar deseydi mimari tasarım. Ürünler deseydi endüstriyel tasarım. Okunan izlenen şeyler deseydi grafik tasarım. Newton'un yer çekimi kanunu fark etmesi aşağıdan hangisinde bir örnektir? Yer çekimi var, ben bunu fark ediyorum. Hmm, evet, o zaman sen yer çekimini keşfettin. En fazla kullanılan ögedir. Dikkati belli bir noktaya çekebildiği gibi belli bir yolun izlenmesini de sağlayabilir. Yön ve hareket gösterebilir. Şekilleri ayırma ve birleştirme işlemi görür diyor. Açıklaması verilen tasarım elemanı aşağıda hangisidir? Çizgi. Neden? Hemen bakın Paint'imi geri açayım. Burada tüm kullandığım şey hepsi çizgiydi. Oklarla bile ben ne gösterdim? Yön gösterdim. Bakın bunlar aslında çizgi. Tasarımda nesnelerin birbirleriyle olan ilişkisine denir. Objelerin büyüklüğüyle ilgili ilkedir. Objelerin büyüklüğü o zaman oran orantı. Diğer adı boyut. otuz iki. Çoklu ortam tasarımında en yaygın programdır. Microsoft firması tarafından üretilmiştir. Sunu adı verilen sayfalara metin, grafikler, video dosyaları, ses dosyaları ekleyebiliriz. Yukarıda verilen bilgiler hangi sunum programına aittir? Biliyorsunuz Microsoft'un ne var? PowerPoint'i var. En çok bilinen sunum programı. Bu Prezi, Powtoon ve Zoho Show'da internet üzerinden kullanabilen araçlar çok keyiflidir. Bu Prezi, Powtoon ve Zoho'yu tavsiye ederim.
Şimdi geldik açık uçlu bazı sorulara. Şu andan itibaren bu soruların hepsi bana ait çocuklar. Teknoloji kelimesini birini anlatır gibi anlatınız. Teknoloji kelimesini birine nasıl anlatırsınız? Sen kendi bilgini karşı tarafa aktarırsın değil mi? Dersin ki teknoloji şöyle böyle bir şeydir, şudur, şu işe yarar. İnsanlar teknoloji şu sanarlar. Aslında teknoloji şudur. Teknoloji şunların şunların bir araya gelmesidir. Bitti. otuz dört. Bir temel tasarım ilkesi seçip onu açıklayınız. Hemen açıklayalım. Vurgu. Değil mi? Gözün resimde odaklanmasıdır. otuz beş. Keşif var olan gezegen, yıldız veya kara parçasının fark edilmesidir. Keşif yapan kişiye kaşif denir. otuz altı. Hangisi tasarım alanlarından biridir? Grafik, teknoloji, resim, yöntem. Grafik tasarım, çevre şehir tasarımı, endüstriyel tasarım, grafik tasarım ve mimari tasarım vardır. Aşağıdaki bulmacadaki temel tasarım ilke ve elemanlarını bulup yan tarafa yazınız. Nasıl yapacağız? Bakın burada boyut var, gördünüz mü? Mesela, mesela, mesela böyle gözümü gezdiriyorum. Şurada çizgi var. Bunu yaparsın ya. Bunu da yapın bir zahmet. Ama mesela fan var burada. Kardeşim fan tasarım ilkesi mi? Bunu yazma buraya yani. Benim öğrenciler yazıyor. Kızıyoruz. Ben sana anlamlı şeyler bul demiyorum. Tasarım ilke ve elemanlarını buluyorum. Bak burada hareket var. otuz sekiz. Cümleler için doğruları doğru, yanlışları yanlış diyelim. Teknoloji için üretebilme yeteneği, üretim bilgi ve tecrübesi diyebiliriz. Hakikaten deriz valla. Ben derim. Sizi bilmem. Ürünlerin tasarımındaki gelişmeler teknolojinin de gelişmesi sebep olabilir. Bence de olur. Ürünler geliştikçe teknolojinin gelişmesi gerekir. Niye? O ürünü üretebilmek için. Yani tasarımların gelişmesi önemli. Bir ülkenin teknoloji gelişmişse üretebildiği ürün miktarı azdır. Teknoloji gelince, gelişince arkadaşlar üretilen ürün miktarı artar. Ürün kapasitesi artar. Yani bu önerge yanlış. Tasarımcılar ürünün dış görünüşünü tasarlarken tasarım ilkelerine dikkat etmez. Etmezse işinden olur. Yani bu yanlış. Bunun doğrusu ne olacak? Dikkat ederler olacak. Teknoloji erkeklerin uğraştığı bir iştir. Kesinlikle yanlış. Teknoloji sadece erkeklerin uğraştığı bir iş değildir. Herkesin uğraşabileceği bir iştir. otuz dokuz. Aşağıdaki şeklin iç görünüşünü kareli bölgeye çizelim. Birim miktarını göz önünde bulunduralım demiş. Az önceki soruda birimler yoktu. Bunda birimler var. Hemen aldık geldik Paint'imize. Evet, şimdi ön tarafında bakın şu daha gri çizilmiş. Ne var orada? Bakayım fırça çizebileceğim mi? dört birime bir, iki, üç, dört. Yukarı doğru dört birim, iki, üç, dört. Sola iki birim. Aşağı iki birim, sola iki birim. Burası gri yerde. Burası ön görünüş. Şimdi ne yapacağız? Şuradan kılavuz çizgilerimizi çıkaralım şöyle. Burası önse şurası yandır değil mi? Sol yandır. beş birim onun genişliği varmış. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra onun dört birim yüksekliği olacak. Mantıken buranda olacak. Birleşecek. Şu basamaktaki derinliği çizgiyi de şöyle gösteririz. Evet. Şurası üst görünüşse kaç onun aşağı doğru uzunluğu? beş birim. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı gideceğiz. Yana doğru dört birim. Tekrar aşağı beş birim. Gene şu derinliği Önden koyu bir griydi. Yandan daha açık gri. Üstten kahverengi oluversin artık. Ayıramıyorum. Mantık bu. Mesela bu benim sorumdu. Öğrencilere bunu her sene soruyorum. Bu sene bu soruyu değiştireyim bari. kırk. Teknoloji kavramını anlatmak için aşağıdaki kelimelerin hangisinin kullanılması doğru olmaz? Telefon, tablet, bilgisayar, üretim bilimi, teknik bilim, üretim becerisi. Ben ne diyorum yıllardır? Telefon, tablet, bilgisayar teknoloji değildir. Geri kalan her şey teknoloji tanımlamak için kullanabilir. Ama telefon, tablet, bilgisayarı gösterip bu teknolojidir diyemezsiniz. Bu ne biçim dersten bu kadar. Şimdi daha çok soru çözmek istiyorsanız, daha çok soru çözeyim, daha çok doğru cevap yaparım diyorsanız size bir tavsiyem var. Google'da teknoloji ve tasarım bilgi yarışması diye arayın. Burada çıkan videoya girin. Bu videoyu bir izleyin. Şöyle bir bilgi yarışmamız var arkadaşlar. Burada konuları seçiyorsunuz ve yirmi saniyede doğru cevap bulmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi yirmi soruluk bir sınava tutabiliyorsunuz. İndirme linki açıklamalarda. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.